Kıssa bin hisse bir annenin çocuğuna bedduası. Günlerden bir gün evimin temizliğini yaparken küçücük çocuğum geldi, camdan yapılan şaheser bir parçayı düşürerek kırdı. Öyle sinirlendim ki hiç de o kadar sinirlenmemiştim çünkü o benim en sevdiğim annemin değerli hediyesiydi. Gözüm gibi bakardım. O anda sinirden ağzımdan, Rabbim üzerine duvar yıksın da kemiklerin kırılsın, deyiverdim. Aradan uzun zaman geçti, o bedduayı unuttum, göğe çıkıp da melekler amin dediğini bilmiyordum. O küçücük çocuğum büyüdü kardeşleri ile beraber ve o benim en sevdiğim çocuğumdu, üstüne çok titrerdim, rüzgarın esintisinde bile korkardım ona ve o bana en çok iyilik yapandı. Kardeşlerinin içinde okudu, memur oldu ve ona gelin aramaya koyuldum. Babasının eski bir evi var, onu yıkıp da yeni bir ev yapmak istiyordu. Oğlum babası ile beraber o eski eve gittiler. O anda işçiler de yıkma hazırlığında imişler.